Olay yeri: Büyük Kulak, The Big Ear teleskobu. Ohio'nun o uçsuz bucaksız düz arazisinde, mısır tarlalarının hışırtısıyla banliyö yaşamının sessizliği arasına sıkışmış bir yerde modern bilimin en tuhaf anıtlarından biri yükseliyordu. Eğer birisi o dönemde uzaylıları arayan o efsanevi makineyi görmek umuduyla Delaware yakınlarındaki o araziye gelseydi, karşılaşacağı manzara muhtemelen derin bir hayal kırıklığı, hatta şaşkınlık olurdu. Çünkü Büyük Kulak, yani Big Ear olarak bilinen Ohio State Üniversitesi Radyo Gözlemevi, zihnimizdeki o klasik, gökyüzüne çevrilmiş zarif çanak anten imgesinden fersahlar fersah uzaktı. O, bilim kurgu filmlerindeki steril laboratuvarların ya da dağ tepelerine tünümüş beyaz kubbelerin aksine, daha çok yarım kalmış bir inşaat iskelesini, devasa bir otoparkın yıkılmış çitlerini ya da toprağa saplanmış garip endüstriyel bir sanat eserini andırıyordu. Ama bu metal yığını, evrenin en derin sırlarını duymak için inşa edilmiş, mühendislik dehasının yoklukla imtihanından doğmuş bir şaheserdi. Önceki bölümde o atmosferin ruh halini, insanların bekleyişini ve dönemin romantizmini hissetmiştik. Şimdi ise gözlerimizi bu hikayenin sessiz başrol oyuncusuna, o devasa metal yapıya çevirmeliyiz. Zira Wow sinyalini anlamak, onu yakalayan bu tuhaf tuzağın mekaniğini, geometrisini ve ruhunu anlamaktan geçer. Sinyal bir hayaletse, Big Ear o hayaletin içine hapsolduğu şişedir ve şişenin şekli hayaletin biçimini belirler. Büyük Kulak, teknik adıyla bir Kraus tipi radyoteleskobuydu. Adını tasarımcısı ve vizyoner fizikçi Dr. John Kraus'tan alıyordu. Kraus, bilimin pahalı oyuncaklarla değil, zekice fikirlerle yapıldığının canlı kanıtıydı. NASA'nın milyon dolarlık bütçelerine sahip olmayan bir üniversite projesi olarak gökyüzünü dinlemenin en ucuz ama en etkili yolunu bulmak zorundaydılar. Sonuç, bir futbol sahasından daha geniş bir alana yayılan, yaklaşık 150 metreye 30 metre yere sabitlenmiş devasa bir sistemdi. Geleneksel bir çanak anten, tıpkı bir el feneri veya insan gözü gibi hareket edebilir, sağa sola dönebilir ve ilgisini çeken bir noktaya odaklanabilirdi. Ancak böyle devasa bir yapıyı hareket ettirecek motorlar, dişliler ve rulmanlar servet değerindeydi. Kraus ve öğrencileri bu yüzden radikal bir karar vermişlerdi. Teleskop hareket etmeyecekti. O olduğu yerde bir heykel gibi donmuş bir şekilde duracak ve evrenin onun üzerinden akıp geçmesini bekleyecekti. Bu karar, Big Ear'ın kaderini ve yeteneklerini belirleyen en temel özellikti.
Yapının anatomisi üç ana parçadan oluşuyordu ve bu parçaların işbirliği, kozmik fotonların elektronik verilere dönüşme yolculuğunu oluşturuyordu. İlk parça, kuzey tarafında duran devasa düz, eğilebilir bir yansıtıcıydı. Bu, yaklaşık 30 metre yüksekliğinde ve 100 metreden fazla uzunlukta çelik bir ızgaraydı. Uzaktan bakıldığında dev bir reklam panosunun iskeletini andırıyordu. Bu düzlem, gökyüzünden gelen radyo dalgalarını karşılıyor ve onları yere paralel bir şekilde arazinin diğer ucundaki ikinci dev parçaya yönlendiriyordu. Ancak bu düz yansıtıcı tamamen hareketsiz değildi. Dikey eksende, yani yukarı ve aşağı doğru çok sınırlı bir hareket kabiliyetine sahipti. Bu hareket, teleskobun gökyüzündeki hangi enlem dairesini tarayacağını, yani deklinasyonu belirliyordu. Ama bu ayar bir düğmeye basılarak yapılan otomatik bir işlem değildi. Tamamen insan gücüne, zincirli vinçlere ve öğrencilerin alın terine dayanıyordu. Teleskobun bakış açısını değiştirmek gerektiğinde bir ekip dışarı çıkar, bu devasa metal duvarın arkasındaki zincirleri manuel olarak çeker ve yansıtıcıyı birkaç derece yukarı ya da aşağı eğerlerdi. Bu yüzden Big Ear, huzursuzca etrafı tarayan bir göz değil, günlerce, bazen haftalarca aynı noktaya kilitlenen bir nöbetçiydi. Düz yansıtıcıdan seken radyo dalgaları, futbol sahası büyüklüğündeki alüminyum folyo ve tel örgülerle kaplanmış zemin üzerinden, buna yer düzlemi deniyordu, geçerek güneydeki ikinci dev parçaya, sabit parabolik yansıtıcıya ulaşıyordu. Bu parça, teleskobun odaklama merceği gibiydi. Gelen dağınık dalgaları topluyor ve onları tek bir noktaya, yapının tam ortasındaki zemin seviyesinde bulunan besleme boynuzlarına fokusluyordu. İşte sihir burada gerçekleşiyordu. Milyarlarca kilometre öteden gelen, enerjisi tükenmiş o cılız dalgalar bu devasa huninin içinde sıkıştırılıyor, güçlendiriliyor ve sonunda duyulabilir bir fısıltıya dönüşüyordu. Teleskobun bu sabit yapısı, onun en belirgin karakter özelliği olan Drift-Scan, yani sürüklenme taramasını zorunlu kılıyordu. Bu yöntem, universal bir tembellikle kozmik bir zarafetin birleşimiydi. Madem dünya kendi ekseni etrafında dönüyordu, neden teleskobu hareket ettirmek için enerji harcansındı? Dünya, 24 saatte bir tam turunu tamamlarken, gökyüzündeki yıldızlar, planetler ve galaksiler teleskobun görüş alanından bir geçit treni gibi akıp gidiyordu. Big Ear, otoyol kenarına oturmuş ve gelen geçen arabaları izleyen bir gözlemci gibiydi. Arabaların hızına veya yönüne müdahale edemezdi. Sadece önünden geçtikleri o kısa an boyunca onları görebilirdi. Bu pasiflik, teleskoba inanılmaz bir istikrar sağlıyordu. Mekanik titreşimler yoktu, motor gürültüsü yoktu, dişli hatası yoktu. Sadece dünyanın o şaşmaz, o pürüzsüz dönüşü vardı.
İşte tam bu noktada Wow sinyalinin gizemini çözen veya onu daha da derinleştiren o kritik matematiksel gerçek devreye giriyordu. 72 saniye. Bu süre rastgele bir zaman dilimi değildi. Teleskobun görüş açısı veya teknik terimle ışık genişliği gökyüzünde belirli bir açıklığa sahipti. Dünyanın dönüş hızı sabitti. Gezegenimiz kendi ekseni etrafında dönerken gökyüzündeki herhangi bir sabit nokta, bir yıldız, bir nebula veya bir uzaylı vericisi Big Ear'ın görüş alanına giriyor, merkeze doğru ilerliyor, zirve noktasına ulaşıyor ve sonra diğer taraftan çıkıp gidiyordu. Bu geçiş, fizik kuralları ve teleskobun geometrisi gereği tam olarak 72 saniye sürüyordu. Ne bir saniye eksik, ne bir saniye fazla. Bu 72 saniyelik süre kozmik bir parmak izi okuyucusu gibiydi. Eğer bir sinyal gökyüzünde bir sabit noktadan, yani yıldızlar arası bir kaynaktan geliyorsa, teleskobun dönüşüyle uyumlu olarak yavaşça belirmeli, güçlenmeli ve yavaşça söndümlenmeliydi. Bu sürecin tamamı 72 saniye sürmeliydi. Eğer bir sinyal sadece 10 saniye sürseydi, bu onun yerel bir parazit olduğunu gösterirdi. Eğer saatlerce sürseydi, bu onun dünya yörüngesindeki bir uydu ya da teleskoba yapışmış bir böceği olduğunu kanıtlardı. Ama tam 72 saniye mi? Bu sinyalin dünya ile birlikte dönmediğini, gökyüzüne çakılı durduğunu ve dünya döndükçe bizim görüş alanımıza girip çıktığını kanıtlayan en güçlü delildi. Big Ear'ın bu kısıtlılığı aslında onun en büyük doğrulama mekanizmasıydı. Hareket edememesi, duyduğu şeyin uzaydan geldiğini kanıtlamasının tek yoluydu. Teleskobun kulakları olarak işlev gören besleme boynuzları da bu gizemin bir başka teknik boyutunu oluşturuyordu. Yerde, odak noktasında duran bu huniler aslında yan yana duran iki ayrı alıcı gibi çalışıyordu. Batı boynuzu ve doğu boynuzu. Aralarında fiziksel olarak çok küçük bir mesafe vardı ama gökyüzüne bakıldığında bu mesafe iki farklı bakış açısı yaratıyordu. Dünya döndüğü için bir yıldız önce bir boynuzun görüş alanına giriyor, birkaç dakika sonra ise diğer boynuzun alanına giriyordu. Bu ikili bakış, parazitleri elemek için tasarlanmıştı. Teleskop, iki boynuzdan gelen sinyalleri sürekli karşılaştırıyordu. Eğer bir sinyal aynı anda her iki boynuzda da belirirse, örneğin yakındaki bir yıldırım düşmesi veya bir uçak geçişi, sistem bunu yerel gürültü olarak algılıyor ve eliyordu. Çünkü gökyüzündeki bir noktanın aynı anda iki boynuzda birden olması geometrik olarak imkansızdı. Uzaydan gelen bir sinyal önce birine sonra diğerine uğramalıydı.
Big Ear'ın karakteri bu teknik detayların ötesinde neredeyse canlı bir varlık gibiydi. O, metal ve telden yapılmış, soğuk, duygusuz ama dürüst bir devdi. Modern teleskopların sahip olduğu karmaşık bilgisayar algoritmalarına, hatayı düzelten yazılımlara veya görüntü işleme yeteneklerine sahip değildi.
Ne duyarsa onu, ham haliyle, hiçbir filtreye sokmadan kağıda döküyordu. Bu saflık, verilerin güvenilirliğini artırıyordu. Ortada sinyali manipüle edecek, onu güzelleştirecek veya değiştirecek bir ara katman yoktu. Gökyüzü bağırıyor, teleskop titriyor ve yazıcı yazıyordu. Geceleri o devasa metal ızgaraların arasından rüzgar geçtiğinde yapı kendine has bir uğultu çıkarırdı. Bu ses teleskobun kendi dili gibiydi. Etrafındaki mısır tarlalarından gelen cırcır böceği sesleriyle karışan bu metalik inilti, oradaki nöbetçiler için bir ninniye dönüşürdü. Ama teleskop asla uyumazdı. Dünyanın dönüşü durmadığı sürece o da ne duyarsa onu, ham haliyle, hiçbir filtreye sokmadan kağıda döküyordu. Bu saflık, verilerin güvenilirliğini artırıyordu. Ortada sinyali manipüle edecek, onu güzelleştirecek veya değiştirecek bir ara katman yoktu. Gökyüzü bağırıyor, teleskop titriyor ve yazıcı yazıyordu. Geceleri o devasa metal ızgaraların arasından rüzgar geçtiğinde yapı kendine has bir uğultu çıkarırdı. Bu ses teleskobun kendi dili gibiydi. Etrafındaki mısır tarlalarından gelen cırcır böceği sesleriyle karışan bu metalik inilti, oradaki nöbetçiler için bir ninniye dönüşürdü. Ama teleskop asla uyumazdı. Dünyanın dönüşü durmadığı sürece o da işini yapmaya devam ederdi. Kışın yağan kar metal ağların üzerinde biriktiğinde, yazın kavurucu sıcakta çelik genleşip gücürdadığında bile o sabit bakışını asla bozmazdı. Onun bu inatçı duruşu projenin ruhunu yansıtıyordu. İmkansızlığa karşı duran bir inat. Big Ear'ın yetenekleri 1970'lerin teknolojisiyle sınırlı olsa da belirli bir konuda rakipsizdi: Hassasiyet. O dönemde 1420 MHz bandında hidrojen hattı, gökyüzünü bu kadar geniş ve sürekli tarayabilen başka bir cihaz yoktu. Diğer gözlemevleri belirli hedeflere, bilinen kuasarlara, pulsarlara odaklanırken Big Ear bilinmeyeni tarıyordu. Bir balıkçının oltasını atıp beklemesi gibi değil, devasa bir ağ serip okyanusun akıntısını beklemesi gibi çalışıyordu. Bu strateji onu sürprizlere açık hale getiriyordu. Hedefli bir arama sadece aradığınızı bulmanızı sağlar. Ama Big Ear gibi bir tarama, aramadığınız şeylerin de size çarpmasına izin verir.
Teleskobun bu drift scan yöntemi aynı zamanda verilerin görselleştirilmesini de belirliyordu. Kağıt üzerindeki her satır zamanın bir kesitini, her sütunsa gökyüzündeki belirli bir frekans kanalını temsil ediyordu. Dünya döndükçe yazıcı satır satır ilerliyor, gökyüzünün haritasını rakamlarla çıkarıyordu. 15 Ağustos 1977'de olan şey bu mekanik düzenin mükemmel bir örneğiydi. Teleskop, Yay takım yıldızının, Sagittarius'un yoğun yıldız bulutlarına bakıyordu. Burası galaksimizin merkezi yönünde olduğu için radyo dalgaları açısından çok kalabalık, çok gürültülü bir yerdi. Ama Big Ear'ın tasarımı bu karmaşanın içinden yapay olanı, doğal olmayanı ayıklamak için biçilmiş kâftı. Çünkü doğa geniş ve dağınık konuşur. Teknoloji ise dar ve keskin. Big Ear'ın çift boynuzlu yapısı da sinyalin kaderini belirleyen bir diğer faktördü. Sinyal sadece boynuzlardan birinde tespit edilmişti. Bu, verinin eksik olduğu anlamına gelmiyordu. Aksine verinin doğasını doğruluyordu. Sinyal o kadar kısa süreli, birkaç makro dakika süren bir olay değil, 72 saniyelik bir geçiş ve o kadar noktasal bir kaynaktı ki, ikinci boynuzun görüş alanına girdiği sırada, ki bu yaklaşık 3 dakika sonra olacaktı, ya kaynak susmuştu ya da sinyal kesilmişti. Bu durum tek seferlik bir olayla karşı karşıya olduğumuzu gösteriyordu. Teleskop bir anlığına kozmik bir deniz fenerinin ışığına yakalanmış ve sonra karanlığa geri dönmüştü. Bu yapının tuhaflığı yaklaşan herkesi etkilerdi. Altında yürürken üzerinizdeki tonlarca metalin ağırlığını ve onun topladığı görünmez dalgaların yoğunluğunu hissederdiniz. O, dünya ile evren arasında bir tercümandı ama sessiz bir tercüman. Konuşmaz, sadece dinler ve duyduklarını anlaşılması güç kodlar halinde kağıtlara kusardı. Big Ear'ın o dönemdeki en büyük yeteneği belki de sahip olmadığı şeylerdi. Genişletilmiş filtreler, yapay zeka analizleri veya otomatik uyarı sistemleri yoktu. Eğer olsaydı belki de o sinyali bir hata veya anomali olarak sınıflandırıp sileceklerdi. Ama Big Ear'ın aptal sadakati veriyi olduğu gibi tüm hamlığıyla kaydetmesine izin verdi. Özetle Big Ear bir teleskoptan çok dünyanın yüzeyine kurulmuş devasa bir kulak zarıydı. Yer kabuğuyla bütünleşmiş, dünyanın dönüşünü kendi motoru olarak kullanan, doğayla ve fizikle uyum içinde çalışan bir makineydi. Onun hareketsizliği bir kusur değil, bir mühürdü. 72 saniyelik o pencere, onun dünyaya bakış açısıydı. Ve o gün o pencereden içeriye insanlığın daha önce hiç karşılaşmadığı bir şey sızdı.
Bu bölümü kapatırken aklımızda tutmamız gereken en önemli imge şu olmalı. Sessiz bir vadide, gece gündüz demeden gökyüzüne dönük duran, kımıldamayan, göz kırpmayan devasa bir metal ızgara ve onun altından akıp giden yıldız nehri. Olay yeri burasıydı. Suç aleti veya mucize bu metal ağlara takılacaktı. Ve takıldığı an bu hantal, pasif ve bütçesiz makine, insanlık tarihinin en büyük gizemlerinden birinin tek tanığı olacaktı. Şimdi sahne hazır olduğuna göre dikkatimizi o sahneye düşen ışığa, verilerin arasındaki o anormalliğe çevirebiliriz.